ÇORUM Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube ekipleri uzun süredir çeşitli suçlardan aranan altı kişiyi düzenledikleri operasyonla evlerinde saklandıkları gizli bölmede yakaladı. Adliyede hakim karşısına çıkarılan zanlılardan iki kişi tutuklanıp cezaevine gönderildi.
Buraya gelsene. Gelsene buraya.
Tamam al da geleyim.
Al gel hadi gel.
Sen çek tamam.
Şunu çıkar diyorum, şunu çıkar.
Tamam tamam sen çek.
Tamam gel sen gel hadi gel. Gel.
Çıkamıyor.
Bekle.
Sakin ol.
Bekle. Bekle.
Şunu çıkar önümden.
Gel buraya.
Bekle.
Gel buraya gel. Fare deliğine girseniz yine bulur devlet sizi gel.
Bekle dur dur. Dur. Dur çek.
Gel buraya gel gel.
Çek çek.
Yandaki de gelsin buraya.
Çabuk çabuk çabuk.
Ne, kim var da kim geliyor?
Çağır öbürünü de çağır.
Gel gelsin buraya. Gel çabuk.
Çağır onu çağır.
Bak.
Devletin şefkatli kolları gelin. Gelin saklanmanıza gerek yok.
Ya şaka yaptım ben.
Kim var orada başka?
Yeter.
Kimse yok. Aha bak kapı.
Gir, oraya birimiz girmemiz lazım.
Vallahi baksana. Bak aha tut.
Gel. Gel saklanmaya gerek yok. Devletin şefkatli kollarına gel. Şerif, Şerif gel.
Gel buraya.
Gel. Gel. Fare deliğine girseniz devlet bulur sizi. Gel. Şerif gel yanaş. Ellerini uzat yere. Uzat yere ayağa kalkma.
Yere yat.
Yere yat.
Yere yat.
Yat yere. Yat yere. Yere yat. Yat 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 yat. Yat yere. Şerif yat yere. Yat yere. Yat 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 yat.